İşte bu yörüngelerine sabit tutmasını sağlayan gezegenlerin güneşe çok küçücük de olsa bir çekimi oluyor. Güneşin de onların güneşe de bir küçücük çekim kuvveti oluyor. Güneşin de onlara bir çekim kuvveti oluyor. Böyle karşılıklı çekerek birbirlerini böyle sabit tutmuşlar. Bunu bir nevi mıknatıs gibi düşünebiliriz ama mıknatıs değil. Dikkat edin. Çünkü Dünya ile Jüpiter'i yan yana getirsek onların zıt kutuplarını yan yana getirdiğimizde birbirlerini çekerken aynı kutuplarını yan yana getirdiğimizde itmiyorlar. Öyle bir dünya yok. Mıknatıs değil bu. Sonuçta her türlü birbirlerini çekip çap diye çarparlar. Ama yer çekimini sakın mıknatısla karıştırmayın. Tamam, benzerlik olarak evet çekiyorlar. Çekim olarak birbirlerine benziyor olabilirler ama yer çekimi itmez. <laughs> Öyle bir şey yok. Onu mıknatıstan ayırın bu konuda. Yer çekimi de aslında birbirlerinin çeken kütleli cisimlerin birbirlerini çekmesiyle oluşan bir dünyaymış. Sonuçta bir ağırlık dedik. Yani yer çekimi kuvveti dedik. Şimdi biz hadi bakalım dünyamıza geri dönelim. Dünyamızda da bizi bu şekilde devamlı çeken bir dünyamız var. Yerimiz var. Yer çekimi kuvveti. İçindeki o koca koca çekirdeğiyle, kütlesiyle, magmasıyla bir kütlesi var ve bizim gibi kütlelere de çekim yapıyor. Şimdi daha böyle ayrıntı düşünen zihinlere söylüyorum. Öğretmenim, eğer dünya güneşe küçücük olmasına rağmen çok küçücük bir kuvvet, çekim kuvveti uyguluyorsa acaba dünyaya biz de bir kütle olarak çekim kuvveti uyguluyor olabilir miyiz?